Yamete kudasai.
Shut the fuck up.
Ne yamete kudasai.
Hindistan'da baharat, sadece baharatla beslenen çocuk sesi. Lan adam var. Dur dur, evde adam var. Selin gördün mü? Selin. Ya bak yapma yapma. Komik değil.
I am Valeriu Coadă. Nice to meet you.
Mavi evde adam var da. Lan ne yok gördüm. O da beni gördüyse o sıkıntı. Birazdan çıkacak. Yok diyen kim?
Man, you try, nice try. Number 4. Number 4. Please. Say. You try a nice try?
Abi selamünaleyküm.
Abi dostum.
Shut the fuck up.
Gel silah atacağım abi.
Şu 3 numara konuşan 3 numara değil mi?
Okay, number 2, but
Onu bir öldürebilir miyiz?
emotional damage.
Abi neredesin?
Evin içindeyim. Sen neredesin? Ha burada arkandayım.
Abi evin içine girdim.
Tamam dur. Sen bu az önce eve inen miydin? Cevap versene oğlum.
Evet abi benim. 2 saattir beni arıyordun.
Tamam şu 3. Tamam neyse 3 numaraya gel. Şey yapacağız. Sen öldüreceksin daha doğrusu.
Number 4, I want to say something.
Nerede abi?
It's not this.
Tamam mı?
It's from Romania. Say, Jumidada Jumidea.
Anladın değil mi beni?
Anladım abi, nerede adam?
Jumidada Jumidea.
Ben bakıyorum dur. Bayağı uzakta ya. Araba lazım.
Abi ESC'ye bas, 3 numaranın üstüne gel, ses işaretine tıkla, sesi gider onun.
Oğlum biliyorum biliyorum. Ben onu ölürken dinlemek için kısmayacağım.
<laughs>
Benim Allah!
Aman.
Number 4, I want to say at one say at you.
Buradayım buradayım buradayım. Vurma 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 vurma.
Sen bize... Tamam anladım anladım.
Buldum buldum. Buldum, bizim takım yaz.
Jumidada Jumidea.
Vurma diyor. O kadar tecrübelendim ki artık kimin şey olduğunu, dost olduğunu.
Abi geçen win alan takımdayım ben.
Chinese.
Şu 3 numarayı şey yapacağız. Patlatacağız, hadi gelin.
Also,
Abi Mehter açı mı?
Hayır hayır açma. Zaten bu çocuğun sesi kulaklarımı mahvetti. 3 numaraya siz bir... Aha. Ne oldu lan? Araba lazım ama kanka çok uzakta o. Araştırır mısınız hemen?
Bizim takım geliyor arabayla.
İlgileniyoruz abi.
Ben buradan bakıyorum, siz diğer tarafa
Bekleyin de.
Jumidada
bakın. Herkes aynı yöne gitmesin.
Jumidada Jumidea.
Ya dur dur, istediği kadar türkülerini söylesin o. Biri geliyor. Bisikletle biri geliyor bana doğru. Gördünüz mü? 100.
Oh, that's nice kill.
Gördünüz mü?
Jumidada Jumidea.
Kanka şunu vursanıza, bizden mi?
Abi vurmayın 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 vurmayın.
What did you say in Romania?
Bizden bizden bizden. Vurmayın vurmayın.
Tamam.
Okey okey.
It's a curva, man. Curva.
Ya Taylan Reis niye vuruyorsun ya?
Anlayamadım ki, bir hareket falan yapsana.
Yaptım abi. Aha.
Aa vurdu biri.
Oha, saksoya da başladı. Şu araba mı?
Hot sign.
Çocuk bence yayının başında izlediğimiz Canası Çingenelerin çocuğu.
I
O neydi lan?
Excuse my Romania voice.
Ha, öyle bir şey dedi.
Romania! Ugh.
Araba yok mu araba?
Where is the my Romania guys?
Hmm. Ahlaksız çingen.
X kanka.
Bak bu oyunun... Bak kaç kişi oldu? Bu oyunun misyonu Ali'nin LTC.
Abi dur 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 dur. Arkadan vuruyorlar. Arkadan vuruyorlar.
Çingene avcısını öldürmek.
Dur dur.
Oğlum gerçek romanlar Romanian
Poză de profil.
Durun durun.
olur.
Poză de profil.
Abi dur diyorlar, dur diyorlar.
Poză de profil.
Gel gel evlere geçelim gel.
Poză de profil.
Çek sağa, çek sağa, çek sağa.
Loading.
Dur dur.
Koşuyoruz gel abi beni izle. Soldan soldan gel beni izle abi.
Geldim.
Gel abi evlere çıkalım adam vuralım çatılardan.
Arkamızdan ateş ediyor.
Aynen. Safe değilim. Şu önümüzdeki evleri alalım.
Helikopter helikopter yok mu ya?
<laughs> Yok abi. Herkese bol şans.
Oğlum deli gibi koşuyoruz.
Bonatelli olacağız abi. Bonatelli olacağız abi. Koşacağız.
İyi ben şuradan koşayım biraz bari.
Abi.
Headshot, man!
Yalnız yayında daha kaliteli ses ya. PUBG'de niye böyle?
Oh my goodness!
Ha bu bizim <laughs> ATV devrildi.
Ugly baby.
Bomba var mı?
Yok. Yok yok abi çalışmıyor çalışmıyor. Gel abi gel. Gel ben seni dizinin yanına götüreceğim abi gel.
What do you want, man?
Afganların Türkiye'ye göçü.
Taylan abi.
Heh.
<laughs>
Ah, voi supărat.
Bir beklesenize bir.
Abi Türkiye çok güzel cennet. Taylan abi saçımı senin gibi yapmak istiyorum ya.
Evet.
Yapmak istiyorum işte.
Herkes istiyor da çok keyifli bir işlem değil.
Oğlum.
Uyandırayım.
Third kills, man!
Yok ki abi ben de öyle saç. Kelim ben abi.
Hadi canım.
Tamsu çok kullandım. <laughs> Herkese bol şans.
Yapıyor musun spor falan?
Abi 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 dur dur abi zon var zon var. Abi zon var.
Ben kulübeye gireceğim kulübeye.
Abi dur dur. Abi üstüne düşer söylersin gel.
Bir şey olmaz bana.
4 kill ești de pământ!
Ben spor yapıyorum. Sen de yüz yüze de ben konuştum McFit'te.
Ha.
Abi bekleyin bekleyin. Bekleyin burada.
Kocaeli'de mi yoksa İstanbul'da falan mı?
Fit vereyim mi abi?
Kite gerek yok ya.
Kocaeli'de. Kocaeli'de bir de Instagram'dan ben sana bir şey yazmıştım abi.
That car, please.
Çok yanlış anladın ya.
Number one, please.
Kafama takıldın.
Aa bu kim lan?
Bizim benim arkadaş, arkadaş.
He tamam pardon.
Vurma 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 vurma.
Oğlum niye kendi başına böyle bir şey yapmış?
Gel gel, ayrılma.
İnşallah patlar yolda gelirken.
Abi. Abi. <laughs> Abi bir otursana. Abi nereye gidiyorsun?
Gitme gitme gitme, öleceğiz şimdi.
Tamam tamam, yok yok ölmeyiz.
Yok şey gitti.
Abi bak sağda uçak var, sağda vur onu.
Gördüm gördüm.
Uçağa binelim.
Düşür binelim abi.
Bir saniye.
Gelin drop'a gidelim.
Taylan abi sen beni duydun mu?
Araba mı? Duydum da hiç sırası değil bunları konuşmanın. PUBG zamanı sadece PUBG konuşulur.
Tamam tamam abi. Zaten ben yarışmaya katıldım. Orada da konuşamayız gerçi. 2-3 poz verelim geçeriz.
Ya olan olmuştur boş ver. Şu an beraberiz işte. Bunu böyle düşün.
Evet evet doğru. Ama adamın dibisin abi, seviyorum seni.
Oğlum niye?
Seviyorum seni, adamın dibisin abi.
Eyvallah ben de sizi seviyorum. Araba bu haritada bilerek mi koymamışlar?
Bilmiyorum abi. Belki şuradan çıkartırsın. Şey demiştin, formun güzel, gönlün olsun diye demiyorum demiştin. Hatırlar mısın bilmem.
Formun güzel gönlün olsun. Kaç ay önce?
Gönlün ol... Abi çok ya. O zamanlar Wolf Gym'le çalışıyordum hatta. Yeni yeni sponsorluk almıştım.
Ha, bayağı eski o zaman.
Baya baya eski. Daha Gökalp ilaca başlamamıştı. Aa hayır hayır benim o, bırak.
Oğlum alan gene mi? Ya of, sürekli... Aa bir şey diyeceğim. Bizimkiler bize doğru sürüyor arabayla. Bizi ezecekler galiba. Beyler. Haberiniz olsun. Duyuyor musunuz beni?
We coming for number 4.
Duyuyoruz duyuyoruz.
Ha? Duydun mu?
We coming there.
Öldürmeye geliyorlar beni. Şş, beyler beni duyuyor musunuz?
Hey, I.
Oğlum düşman geliyor.
Dur dur benimkiler buraya geliyor. Onlara pusu kuracağız. Herkes gelsin. Şş. Ya bir ses verin artık.
Geldik abi geldik buradayız.
Geldik abi.
Arabayla beni almaya geliyorlar ya da öldürmeye. Her türlü tarayın üçünü. Aa, yaklaştılar.
Sıkıntı yok.
Pusun pusun. Pusu görmesinler sizi. Dur dur.
Yok anne sağ ol.
Araba geliyor, araba geliyor.
Hazır mısınız? Aa geliyorlar tarayın. Beni değil ben kaçıyorum.
Geliyor geliyor.
Tara tara.
What
Buradalar tara tara.
Ne oldu lan? Şu biri de öldür.
Abi kaldır abi.
Oo! Bir numarayı vurun. Bir numara. Thiago Alcantara.
Lan kaldır kaldır.
Help me, number one, help me. Number one, help me, please. I'm too low.
Gerizekalı ya.
Number one, come on. Come on, quickly, I'm gonna die.
Thiago. Thiago dur dur vurmayın, beni de kaldırır belki. Thiago bekliyorum. Alin bak. Kaldırsana.
<laughs>
Ya şerefsiz ya. Yok oğlum, herkes her şeyin farkında. Ben bunu asla yalvarmam.
Jumidia da jumidia. Hai că te salvez, mă, săracule.
Thanks man. Allah razı olsun. Niye dalga geçiyorsun, kaldır. Bak bir saniye kala bırak.
Și. Și.
Adam adam. Bunu vurmayın. Bizimkiler gebermiş mi? Adam. Lan. Kim vurdu beni? Oğlum bir dur, bir gün yüzü göremedim. Kaçma lan. Alinoski şurada.
No, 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 please, number one, number one. Come there, please.
Abi ben ölmeyi hak ettim.
Number one. Number one, help me, number one, please, I'm gonna die, please.
Ben ölmeyi hak ettim.
Fuck.
Bu kim lan bu arada? Aa, bir kişi daha geliyor. Oha, baskın var lan. Number one. Acayip sardı yalnız. Çok çok sarmadım bu el ya. Aşırı iyiydi. Tam böyle iki yüzlü, küstahlık, entrika, arkadan iş çevirme, şerefsizlik, namussuzluk, her şey vardı. Ben ölmeyi hak ettim. O çocuk beni gene kaldırdı. Allah razı olsun. Bütün duyguları yaşadım. Abi PUBG'nin ortamı serttir ama merttir.